Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytani feçtenibuhu leallekum tuflihun. Sadakallahul azim. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü sohbetimizin konusu bağımlılık ve sorumluluklarımız. İslam alimleri İslam dininin gayesini beş unsuru korumak olduğunda ittifak etmişlerdir. Bunlar mal, can, akıl, ırz ve inanç. Eğer bir varlık, bir madde, herhangi bir şey bu unsurlardan unsurlara zarar veriyorsa burada din devreye girer, kişiyi korur, kendisini korumasını ve diğer insanları korumasını ondan ister. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! İçki, kumar, putlar, fal okları şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Ayet-i kerimede geçen hamr kelimesi içkiyi Hazreti Ömer radıyallahu anh aklı örten her şey diye tefsir eder. Ümmü Seleme radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem serhoş eden ve uyuşturan her şeyi yasakladı. Yine Peygamber Efendimiz çoğu serhoş eden şeyin azı da haramdır buyurmaktadır. O zaman bizlere düşen görev nedir? Sorumluluk üstlenmekten kaçınmayalım. Madde bağımlılığı ile mücadelede sorumluluk üstlenmek dini bir vecibedir. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Hepiniz birer çobansınız, sorumlusunuz ve herkes yönettiklerden sorumludur. Bağımlılık kötüdür. Kötüyle mücadele nehy-i anil münker ise farzdır. Bağımlılıkla mücadelede her yönü deneyelim. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Sizden biri bir kötülük gördüğünde onu eliyle düzeltsin. Eliyle düzeltemiyorsa diliyle müdahale etsin. Buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en asgari gereğidir. Çocuklarımıza sağlıklı arkadaş ortamları oluşturalım. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Kişi dostunun dini üzeredir. Onun için içinizden biri dost edineceği zaman dostunu iyice araştırsın.
Çocuklarımıza vicdan eğitimini verelim. Onlara hata yaptıklarında üzülen bir vicdana sahip olma konusunda gereğini yerine getirelim. Yine çocuklarımıza helal ve haram duyarlılığını kazandıralım. Çünkü hayatta Allahu Teala imtihanı gereği helalları ve haramları vardır. Haramlar sınırlardır. Çocuklarımıza da bunları öğretmek lazım, aşılamak lazım. Harama yanaşmamaları konusunda çocuklarımızı eğitmek lazım. Helal ve haram duyarlılığını onlarda geliştirmek lazım. Yine çocuklarımıza emanet bilincini aşılayalım. Yani şöyle bir anlayış vardır. Vücut benim, onu istediğim gibi kullanırım. Hayır, hayır. Bizim zannettiğimiz şeyler bizim değildir. Vücut bize bir emanettir. Her şey emanet olduğu gibi vücut da bir emanettir. Emanetin sahibi ona nasıl davranmamızı istiyorsa o şekilde davranmamız lazım. Çünkü vücudumuzun da bizlerde hakkı vardır. Yine neslimize, çelik çocuğumuza ahiret inancını onlarda güçlendirelim. Peygamber Efendimiz kıyamet gününde sorulacak şeylerden bahsederken, ilk onda sorulacak şeylerden bahsederken bunlardan bir tanesini de vücudunu nerede yıprattın, nerede eskittin diye sorulmadıkça kişi yerinden ayrılmayacaktır. Onun için değerli izleyicilerimiz, çocuklarımızı Allah'ın bir emaneti olarak görelim. Çocuklarımızı her türlü bağımlılık yapan şeylerden uzak tutmaya çalışalım. Allahu Teala'nın emanetine Allahu Teala nasıl sahip çıkmamızı istiyorsa o şekilde sahip çıkalım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bağışlaması hepinizin üzerine olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.